Sahte 11'e hoş geldiniz. Direkt Galatasaray Liverpool maçıyla giriş yapıyoruz. Biliyorsunuz Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nin ikinci haftası evinde Liverpool'u yendi. Ben en son Juventus maçından sonra bu kadar büyük başarıyı hatırlamıyorum doğrusu. Tabii Tottenham'ı yendik, Manchester'ı yendik ama bu daha farklıydı. Çünkü yaklaşık senden 3 kat daha değerli bir takımı yeniyorsun içeride Şampiyonlar Ligi'nde. Galatasaray'ın yaptığı büyük işti. Galibiyette rol oynayanlar öncelikle bir pasta dilimi olarak düşünüyorum. Pastanın büyük dilimini, galibiyet en önemli sebebini Okan Buruk olarak görüyorum. Okan Hoca'yı tebrik ediyorum özellikle. Listemin birinci sırasında Okan Buruk yazıyor Liverpool maçına dair. Neden? Frankfurt maçında gördük, aslında çok eleştirdik Frankfurt maçında hocayı. Yaptığı kadroyla, oynattığı futbolla çok eleştiri aldı. İpin ucunu kaçıranlar da oldu. Ama hocanın her zaman kredisi var zaten Galatasaray'da. Hocanın en iyi yaptığı şey hatalarından ders alması aslında. Liverpool maçında gördük. Çok iyi çalışmış maça. Maçın senaryosunu çizmiş. Çıkardığı kadro Sané'yi kesmesi bence muazzam işti. Sané biliyorsunuz performans veremiyor. Her hoca Sané'yi kesemez. Sané gibi bir adam varsa performans veremese de kolay kolay kesilmez Sané. Hoca Sané'yi keserek başladı. Daha sonra şunu da ısrar etmedi. Singo stoperde oynasın diye ısrar etmedi. Frankfurt maçında gördü. Aslında çok mantıklı değildi yaptığı. Yenmiş olsaydı o haklı olacaktı. Ama yaptığı hatadan çok çabuk geri döndü. Maçın içinde yerleşime baktığınız zaman Barış'ın bir dakika bile Szoboszlai'yi bırakmaması, Frimpong'dayken top sağ açıkta Liverpool hücumlarında sürekli kamerada Barış'ı gördük Szoboszlai ile beraber. Szoboszlai içeri girdi, Barış içeri girdi. Top Liverpool takımındayken sahaya yerleşmesi, özellikle İlkay'ın yönlendirmesiyle saha içinde sahaya yerleşmesi, alan kapatması çok çalışılmış. Hem ilk yarıdan hem de ikinci yarıdan birer resim göstereceğim. Kadraja baktığımız zaman Galatasaraylı oyuncuların sayısının Liverpool'lu oyuncuların sayısından fazla olduğunu görüyoruz. Maçın 28. dakikasında ön alanda 6 tane Galatasaraylı futbolcu var. Osimhen, İlkay bütün hücum preslerinin aksiyonlarını aslında Osimhen'le başlıyor. İlkay'la hemen arkasında sağlı sollu. İlkay'ın çok iyi alan kapatması. Özellikle Van Dijk'ın olduğu yerden değil, daha çok Kanute'ye yönlendirmesi çalışılmış belli ki. İkinci yarıdaki resme baktığımız zaman yine aslında aynı şeyi görüyoruz. Yine Galatasaray hücumda bir kişi fazla. Yani bunu hoca çalışmış. Osimhen'in, İlkay'ın kime basacağı, nereye, hangi alanı doğru açacağı, topun nereye yönlendirilmek istediğini çok belli bir şekilde görüyoruz. Yani rakip sahasında bir kişiyi fazlayız fakat bu hiçbir şekilde arkaya sarkmalara sebep olmadı. Çünkü orta saha muazzam işledi. İlerisi muazzam kapattı. Pas alan daraltmasını çok iyi yaptı. Sahaya yerleşmesi çok iyiydi. Yani birbirinin kopyası oyunlar oynandı. Sürekli Frimpong'a gitti, sürekli Frimpong'a gitti ama Jakobs'la karşılaştı bu sefer Frimpong. Florian Wirtz ve Gravenberch'le buluşturmak istediler ortada. Özellikle Lemina'nın Gravenberch'e sürekli pres yapması, sürekli Gravenberch'in tepesinde olması, onu döndürmek istemeyişi. Burada bir numarayı ben bu yüzden hocaya koydum. Okan Buruk bu galibiyetteki bir numaralı mimardır benim gözümde. 2 numaraya taraftarı koyuyorum. Maçtan sonra futbol kamuoyu taraftarlara yer verdi. Mükemmel bir atmosfer olduğunu söylediler. Top Liverpool'dayken ıslık seslerini duydunuz. Futbolcuların verdiği reaksiyonu gördünüz. Salah'ın kulağını tıkamasını gördünüz. Curtis Jones'un maçtan sonra yaptığı basın açıklamasında Taraftarın özellikle çok iyi olduğunu dile getirmesi. Keza Thierry Henry'nin aynı şekilde taraftarla alakalı sözleri var. Tabii Okan Buruk'un Bodo'ya da aynı çalışması lazım. Liverpool'a ne kadar mesai harcadıysa Bodo maçına da o kadar mesai harcaması lazım. Liverpool'u ne kadar önemsediyse Bodo maçında o kadar önemsemesi lazım. Ligde de zaten çalışman gereken 3-4 tane maç var. Yani ligde hocalığın çok konuştuğu bir takımda değilsin. Zaten Galatasaray ligin en değerli takımı baktığın zaman. Kafa 3-4 maç var. Bunlarda konuşulacak hocalık. Futbolculara biraz parantez açmak istiyorum. Uğurcan'la başlayacağım. Kötü oynadı diyebileceğim kimse yok kesinlikle. Uğurcan diyorsun, iyi diyorsun. Jakobs o daha iyi. Bakıyorsun Osimhen çok iyi. Herkes iyi. Herkes iyi oynadı. Çünkü herkes görevini yerine getirmiş. İyi çalışmış takım. Birbirleriyle uyumu çok iyiydi. Özellikle İlkay'ın yönlendirilmesi çok iyiydi. Uğurcan'la başladık. Uğurcan bence maçın kırılma anında o kalede Uğurcan var. İlk yarıda Ekitike'nin kaleciyle karşı karşıya kaldığı, Abdülkerim ve Uğurcan'ın Kerim'i rahatsız ettiği, Uğurcan'ın ayaklarıyla çıkardığı pozisyonda bence maçın kırılma anı. Çünkü ardından aksiyon devamında Barış Alper penaltıyı alıyor. Maçın kırılma anında Uğurcan vardı ve İlkay vardı benim gözümde kırılma anında. Neden? Aynı pozisyon devamı. Kaleciyle karşı karşıya pozisyonu da iyiymiş. Dönmüş, top çizgiden çıkmış. Jakobs çizgiden çıkarmış. Top İlkay'ın ayağına gelmiş. Başka bir futbolcu olsa belki de rahatlatmak adına uzun oynayabilir ama uzun oynamadı. Topu tuttu. Çevre kontrolünü yaptı. Kendi etrafında döndü. Torreira'nın boşa çıkmasını bekledi. Torreira'ya verdi. Ardından Barış ve penaltı. İlkay da bu anlamda yaptığı iş çok iyiydi. Hücum preslerinde takımı yönlendirmesi çok iyi. Topu ayağa aldığı zaman bu kıymetini bilen bir futbolcu olduğu belli oluyor zaten. Kendini direkt belli etti orta sahada. Lemina ve Torreira da çok iyiydi. Daha çok defansif anlamda her yerde. Lemina'nın ilk maçını hatırlayalım. Derbideki Fenerbahçe, içerideki Fenerbahçe maçını nasıl oynadığını. Lemina aslında bu. Torreira yine her yerdeydi ama Torreira'nın artık normali bu olduğu için çok ön plana çıkmıyor. Jakobs çok ön plana çıktı Frimpong'a karşı. Savunmada çok iyiydi. Müdahaleleri çok iyiydi. Maçtan hiç düşmedi. Sağda Singo maçın adamlarından yine biri Singo. Mücadelelerde, hava toplarında başarı oranı çok yüksek. Başarı oranı çok yüksekti. Gakpo'ya attığı bir omuz var. Çok güçlü bir oyuncu zaten Singo. Şampiyonlar Ligi'ndeki 4-5 takım hariç her takımda kafaya oynayacak, ilk 11 oynayacak futbolcu Singo. Davinson ve Abdülkerim. Davinson biraz daha performans olarak gölgede kalmış olabilir. Ama bence Abdülkerim de çok iyiler arasında. Herkes çok iyi dedim ama iyi ve çok iyi diye ayırayım bundan sonra. Davinson iyi diyeyim. Abdülkerim bence çok iyi. Frankfurt maçından önce demiştim ki burada Galatasaray'ın belli zaafları var. Bir, Şalai'nin kart görme olasılığı yüksek demiştik. 11-10 bırakabiliriz demiştik. İki, Abdülkerim'in arkasına atılan toplar tehlikeli olabilir demiştik. Galatasaray o maça nasıl çıkacaktı? Önde oynayacaktı. Rakibi önde kabul ettirecekti. Ama arkaya sarkmalar olacaktı. Arka taraftaki boşlukları değerlendirmek isteyecekti. Fenerbahçe maçlarında da Skriniar'ın aynı aslında kaldığı durum bu. Arkasındaki kalan alan çok fazla. Bu tip futbolcular, stoperler yavaş. Evet yavaş ama çok önemli oyuncu. Apo, Abdülkerim Bardakçı yavaş olabilir ama bunu yavaşlığıyla kabul edeceğiz ve Abdülkerim'in diğer meziyetlerini kullanacağız. Keza maçta gördük. İlk yarıda bir pozisyon var.
Az önce bahsettiğim pozisyonda kırılma anında Florian Wirtz sanırım Ekitike'nin önüne bırakıyor. Kaleye yaklaşık bir 30 metreden Ekitike arkaya sarkıyor. Yaklaşık 3 adım gerisinde Apo var. Yavaş futbolcu, beli dönmüyor. Öyle böyle diye herkes laf yapıyor Abdülkerim'e. Bakın bu pozisyonda ne yapıyor? Rakibin direkt kaleye yönelmesini engelliyor. Bir, rahatsız ederek. Kuvvetli ayağına döndürmesine izin vermiyor. Yani kaleye doğru yönelmesine izin vermiyor aslında Ekitike'nin. Daha düz gitmesine sağlıyor. Zaten Uğurcan'ın kapatmasından sonra Ekitike mecburen çalım atmak zorunda kalıyor. Halbuki yetişememiş olsa, yavaş kalmış olsa, ağır kalmış olsa daha kaleye doğru koşu yaparak belki de kalecinin sonuna bırakabilecek bir pozisyonda. Aynı birebir pozisyon ikinci yarıda oluyor aslında. Bu sefer Isak arkadan sarkıyor. Ama Abdülkerim ona da yetişiyor. Topa müdahale etmese de oyuncuya müdahale ederek, onun kaleye yönelmesini engelleyerek, aslında onun da kaleye yönelip kalecinin uzak köşeye bırakmasını engelliyor. Aslında bize yavaş gelen kısmı şu Abdülkerim'le ilgili. Anadolu maçlarında görüyorsunuz. Oyunu hep ileride kabul ettiriyoruz biz rakibe. Sonlandıramadığımız zaman atağı top birden geçiş, hızlı geçiş ve kontra atakla kalemize geliyor. Abdülkerim'in kaleyle arasındaki mesafe yaklaşık 40-45 metre. Bu saatten sonra açık alanda zaten kanatlardaki futbolcular genelde hızlı futbolcu oluyor ligimizde. O kanatlardaki futbolcuyu yakalamak zaten o saatten sonra çok zor. Çünkü sen 45 metre ileridesin. Yüzün kaleye dönük, hücum oyuncusu gibi bizim kalemize dönük değilsin. O saatten sonra yakalaman zaten zor. Kaldı ki içeride Göztepe maçında geçen sene Davinson Sanchez uzakta kaldı. Romulo geldi, geçti ve golünü attı. Beşiktaş maçını hatırlayın. Yine Davinson Sanchez, yine Rafa Silva, koşu, gol. Defans hattınız ne kadar uzaktaysa eğer hücumu sonlandıramıyorsanız hızlı geçiş ya da kontrayla geride çok büyük boşluklar yakaladığınız zaman defans oyuncunuzun yavaşlığı göze daha çok batıyor. Ama onun yavaşlığını kabul edip oyunumuzu ona göre şekillendirip dezavantajı düşmeyecek şekilde ayarlayabiliriz. İlkay'ı söyledik, çok iyi dedik. Torreira Lemina'ya iyi diyorum. Gerçekten iyilerdi. Barış olağanüstü mücadele etti. Yunus ilk yarı çok iyiydi. Özellikle maçın hemen başında attığı ara pası muazzamdı. Barış, Yunus, İlkay belki maç içerisinde yani Barış çoğu hatamızın içerisinde var ama aslında en iyi yaptıkları şey alanı kapatmak oldu bizim için. Osimhen maçın adamı seçildi zaten. Çok iyiydi. İki pozisyon var. Bir tanesi Yunus'a ikinci yarı pası vermeyip Curtis Jones'un kayarak alması. Orada çıkarması gerekiyordu pası Osimhen'in. Çünkü almadığı zaman ortalığı yakan bir adam Osimhen. Asıl ama bundan ziyade kazandığımız maçtan sonra bu çok konuşulmuyor bu tarz şeyler. Kaybetseydik bu atak hep konuşulur. Asıl benim söylemek istediğim bir pozisyon var. Kaleci Alisson'un önde kaldı. Offside bayrağının kalktı ki offside yok gibi gözüküyor. Pozisyonda Osimhen'in o şutu çıkarıp aşırtmayı boya atamaması. Eleştirmeyeceğim tabii burada. Çünkü kendisi tabanca gibi adam. Frankfurt maçında yoktu. Gördük ki takım düşük performans verdi. Aslında Osimhen bence Galatasaray'ın kadrosundaki olmazsa olmaz birinci adam Osimhen. O olmayınca Galatasaray, Avrupa için konuşuyorum, temposu yokuş çıkan kamyon gibi oldu. Yani hücum preslerini yapamıyoruz. Icardi'nin zaten fiziksel durumu ortada. 15 dakika girdi oyuna dün. Ya yok yani bir kendini yırtma bile yok. Maç sonu sevinmeler oluyor. Futbolcular seviniyor. Hep bir arada taraftara gidiyor. Sané bile sevinçten suratından belli.
Yani bu adamlar salak değil. Bilerek orada arkada bekliyor. Instagram'da bilerek bir şeyler paylaşmıyor sosyal medyada. Ne sorunu var bilmiyorum ama galibiyete bu tarz şeyler gölge düşürmez. Kesinlikle. Çünkü Galatasaray çok iyi bir galibiyet almıştır. Icardi'nin surat asması da hiç problem değil bu takım için. Sonuçta Galatasaray Liverpool'u yenmişse Icardi'yi ne kadar severse sevsin taraftar Galatasaray'ı daha çok seviyor. Icardi'nin böyle yapması kendine zarardan başka bir şey değil. Belki de sorunu yoktur. Sevincini öyle paylaşmıştır ama biz Icardi'yi biliyoruz. O maçtan sonra 86 tane post paylaşması lazımdı ama paylaşmadı. Kendi tercihi. Bu galibiyetten sonra kimse Icardi'nin niye böyle yapıyor, üzülüyor, üzülmesin falan moduna girmez. Birkaç kelime de medyada çıkan Liverpool'la alakalı haberleri söylemek istiyorum. Liverpool'un buraya eksik kadroyla geldiğini söyledi. Bu arada Hacı Osmanoğlu'nu tebrik ediyorum. Yani Hacı Osmanoğlu mavrası bir yana. Baktığınız zaman kadrosuna Liverpool'un rotasyon kadrosu sayılabilecek bir kadro değildi. Kesinlikle değildi. Atletico Madrid maçındaki kadroyla Galatasaray maçındaki kadro arasında 3 farklı isim var. Bir sol bekleri Kerkez, Robertson. Forvet'te Isak'la başlamış, Ekitike yedekte başlamış. 3 Salah'la başlamış Atletico Madrid'de. Bizim maçta Curtis Jones. Şimdi baktığınız zaman Kerkez Robertson'dan bu sene daha fazla maça çıkmış. Premier Lig'de daha fazla maça çıkmış. 450 dakika süre almış. Robertson işte 80 dakika süre almış. Diğer tarafta Isak 100 dakika süre almış Premier Lig'de. Ekitike 370 dakika almış. Sadece Salah'ı oynatmaması ki o da çok formsuzdu. Emin olun bir tane Salah değil 5 tane Salah oynasa o maçta yine bir şey değişmezdi. Galatasaray 10 maç yapsın 5'ini yenerdi. Diğer 5'i beraberlik ve mağlubiyette sonuçlanabilirdi. Öyle bir hazırlanma, öyle bir kurgu, tempoyu ayarlaması muazzamdı. Zaten Okan Buruk'tan bizim istediğimiz bu. Biz iyi oyunun, yüksek tempo, ileride basma istemiyoruz. Biz akılcı oynamak istiyoruz. Biz rakibe göre oynamak istiyoruz. Rakibimiz bizden iyiyse tempoyu düşürmemiz lazım. Ama yok, rakip iyi. Biz yine basalım ileride. Ters top 3 tane gol ye 0 puan bitti. Selamünaleyküm. Biz Okan Buruk'tan tam olarak bunu istiyoruz. Hocam sen nasıl çalışırsan, nasıl Liverpool'a baktıysan Bodo'ya da öyle bak. Bodo'ya da öyle çalış. Çünkü neden? 2-3 tane şey çıkıyor sonra medyada. Bir tanesi Serkan Akkoyun. Yorumcu diyeyim. Bakmak isterim Twitter'da ne yazıyor da kapatmış Twitter'ını. Frankfurt maçından sonra işte analizle alakalı bir ders var da Okan Buruk'un dersi boş geçiyor. İşte Okan Buruk'un işten anlamadığını söylüyor aslında tweette. Koskoca Galatasaray'ın hocasına başarılarıyla gelmiş buraya. Başakşehir'de şampiyon olmuş. Akhisar'da kupa almış. 3 sene Galatasaray'da şampiyon olmuş hocasına oturduğu yerden klavyede yok analiz boşta boş kaldı falan yazmış. Geçen izlediğim şeyi göstereceğim. Süper Lig'de izlediğiniz en iyi 11 diye bir soru soruluyor Serkan Bey'e. Serkan Bey'in yaptığı kadro burada. Yani Süper Lig'de izlediğiniz diyor. Kadro burada. Sen bu ligi izlediysen Bülent Korkmaz'ı yazmaman, bak bütün futbolcuları tartışabilirim. Süper Lig'in gelmiş geçmiş en iyi futbolcularını ilk 11 yapalım. Her futbolcuyu tartışırım. Sağda Gökhan Gönül mü? Kabul ederim, etmem, tartışırım. Roberto Carlos mu? Etmem derim ki daha çok oynamadı ligde. Dünya tarihinin en iyi sol beki belki.
Ama ligde izlediğimiz, soru ligde izlediğimiz ya, ona göre tartışırım, ederim. Ama kardeşim Bülent Korkmaz'la tartışma. Geçtim. Ben tartışırım mı diyorsun? Hacı yok ya kadroda. <laughs> Kadroda Hacı yok. Şaka gibi bir adam işte. Beşiktaş maçı var. Aslında Galatasaray'ın Liverpool maçından sonra Beşiktaş maçı biraz tolere edilebilir bir maç oldu. Çok yoruldu maçta Galatasaray tabii. Osimhen'in yedek kulübesine başlayacağını düşünüyorum sakatlığından dolayı. Aynı zamanda Şalai'nin, Sané'nin ve Sara'nın ilk 11'e girebileceğini düşünüyorum. Hoca bir rotasyon yapacaktır maçta. Çünkü çok ciddi bir mücadele oldu. Yoruldu takım. Beşiktaş'ta geçen hafta Kocaelispor maçında aslında çok iyi oynamadı. Abraham'ın durumu belli değil. Jota Silva ile çıkacaktır. Geçen hafta kadronun hemen hemen aynısını çıkar. Kocaelispor maçından sonra iki teknik, öncelikle şunu söyleyeyim. Derbi öncesi bu hava çok iyi. Sergen Yalçın Kocaelispor maçından sonra Galatasaray'a desteklerini sunuyor. Başarılar diliyorum Liverpool karşısında. Okan Buruk Liverpool maçından önce Sergen Hoca'ya teşekkür ediyor. Onun desteği bizim için önemli diyor. Bu tarz demeçlerden sonra tansiyonun çok yüksek olacağını düşünmüyorum. Galatasaray'ı evinde olduğu için bir adım önde görüyorum. Benim için derbilerde %51 ev sahibidir her zaman. O anki durumlarına çok şey yapmam, aldırmam, yani bakmam takımların. Sonuçta geçen sene Galatasaray herkes yendi ama İnönü'de Beşiktaş'a yenildi. 28. dakikada bir kırmızı kart gördü. Maç bitti. O yüzden derbilerle alakalı her zaman %51 ev sahibi derim. Tabii Galatasaray'ın form durumu ligde çok iyi değil baktığınız zaman Alanya ve Konya maçlarında ama Liverpool'dan aldığı motivasyonla, moralle Beşiktaş'a karşı çok daha güçlü çıkacak. Çok hızlı başlayacaktır oyuna kesinlikle. Beşiktaş geçişleri iyi yaparsa atakları bulabilir. Eminim Liverpool maçından daha fazla atak yiyecek Galatasaray Beşiktaş'ta. Çünkü daha ileride oynamaya çalışacak oyunu. Beşiktaş'ı hapsetmeye çalışacak. Beşiktaş'ta ise puan kaybı kesinlikle tolerans olmayan takım Beşiktaş. Çünkü ligde farkı iyice açılıyor Galatasaray'a karşı. Galatasaray bu maçı yenerse milli araya girecek. Lig başlamadan 8'de 8, Şampiyonlar Ligi'nde 3 puan deseniz gözü kapalı herkes altına imza atar, sevinçten havaya uçardı. Okan Buruk'un bu dönem içi iyi götürdüğünü düşünüyorum. Son bir maç kaldı. Yayını kapatmadan önce forumlarda baktım o Lale'yi bulmak için. Arkadaş hiç yorum yapmamış. Entry girmemiş. Biraz baktım. Genel anlamda maçtan sonra Chelsea maçını da kaybedeceğini söylüyor taraftarlar, Liverpool taraftarları. Galatasaray'ın şansla değil de genelde penaltının ucuz olduğunu savunuyorlar. Takımlarından çok memnun değiller. Florian Wirtz'e verilen paranın hesabı sürekli soruluyor. Her entry'de Florian Wirtz kesin var. Arne Slot'a laflar var. Ama Liverpool bu hafta yani 3 kere üst üste yenileceğini düşünmüyorum. Bu hafta Chelsea'yi yenecektir Stamford Bridge'de maç. Chelsea yener bu hafta Liverpool. Chelsea çünkü ne zaman bir düşkün takım görse hemen imdadına yetişir. Manchester United'ın abisi bu konuda. Liverpool alacaktır o maçı. Lig sıkıntıya girer yoksa onlar için. Arsenal bu hafta West Ham United oynayacak. Nuno Espirito hocam West Ham'la ilk maçına çıkacak. Teknik direktörlerin değiştiği ilk maçlarda genelde iyi oynarlar ama çok kötü bir maçla başlıyor.
Arsenal kan kokusunu aldı. Geçen haftaki Liverpool kaybından sonra Newcastle deplasmanında yendiler. O kan kokusunu aldı. İçeride West Ham'ı darmadağın eder diye düşünüyorum. Yani Gyökeres bir 3-4 tane sallar. Geçen de alanda dedik olmadı ama bu sefer sallayacak. Tottenham berabere kaldı. Galibiyeti puanı olmayan Wolverhampton'a puan verdi içeride. Çok iyi oynadı. Çok atak girdi ama kaybetti. Zorlansa da yener gibi geliyor bana Tottenham. City Brentford deplasmanında. Brentford'u biliyorsunuz Manchester United'da içeride yendi. Yine aynı sistemle oynayacaklardır. Arkaya sarkma, taç atışları. Bunlardan pozisyon bulmaya çalışacaklardır ama City bence avantajlı. Newcastle Nottingham Forest'la oynayacak. Nottingham Forest'la Postecoglou hiç iyi gitmiyor işler. Newcastle'ın da yeneceğini düşünüyorum. Çünkü içeride oynayacak. Nottingham Forest'ı yeneceğini düşünüyorum. Manchester United Sunderland'la oynuyor. Her şey olabilir o maçta. Manchester 3 tane de yiyebilir, 3 tane de atabilir. Çünkü kötü bir takım. Ne yaptı belli olmuyor. Unai Emery ile kapatıyoruz programı. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Good evening. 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 Good evening.